Merhabalar değerli dostlar. Gene kayıtlı hesabımızda bir Amerikalı'yla Amerikalıyla kapıştık. Çok enteresan bir oyun oldu. Siyahlarla oynuyorum. Yani genelde alet feda ederiz, at, fil vesaire de bu sefer görmeden <laughs> verdik değerli dostlar. Alet lönk diye gitti ama çok güzel bir kazanç oldu peşinden. Harika, yani net at kaybettik. Akabinde kazanmayı başardık ama enteresan bir oyun oldu. Beraber inceleyelim bakalım. Evet, Nimzo başladık. Bunlar bilinen, daha önce anlattığım şeyler değerli dostlar. Burada açılışı tekrar etmiyorum. Ee, işte Vezir Hint tarzı Nimzo başladı. Vezir Hint'le de böyle gelişiyor. Evet, şu çaprazı alıyoruz gördüğünüz gibi. Burada baskı yapıyoruz. Patates baskısı gibi bir şey aslında ama burada kırdık. Bazıları buraya geliyor, geri dönüyor da ben yapıştırdım gitti. Rokumu attım. Evet, burada D beşi çakıyoruz. Bazen de D beş sürüyor, şey C beş sürüyorlar. Değerli dostlar, öyle bir şey de vardı. Burada mıydı o? Evet, burada muhtemelen. D beş burada daha iyi. Hmm. Çarpı çarpı rok. Burada gayet güzel konum. Yani beyaz hafif üstün diyor da o da muhtemelen şu C hattından üç günlük iş yani. Burada Stockfish'le analiz ediyor herhalde bilgisayar. Ha, burada altmış sekiz falan filan dediğine bakmayın. Ha, buradan işte vezir kanadından şu fil şu an için ölü. Buradan baskı yapacak falan yani böyle ne bileyim işte ee, B beş sürüp bunu geride bıraktıracak falan. Hiç umursamadım değerli dostlar. Geride, ileride, sağda ya da solda fark etmez dedik. Hattımızı aldık. Evet, filini buraya koydu. Ne yapacaksa bu fille. Şaşırdık tabii de. Evet, şimdi filinin önünü açıyoruz onun arkadaşlar. Aslında o ben yardım etmesem hayatta açılacak bir fil değildi. Burada basit numaralar. Şimdi fili basitçe kovduk. Burada vezirle hoş çıkışlar ola dedi. Burada evet, burada ben iyi durumdayım. Yani bir dakika, burada gayet pozisyonum iyi yani. Şurada görüyorsunuz. Yani fil D beş burada tabii ki burayı bloke etmek lazım. Burada evet bir körlük, burada atı net verdik.
Burada Amerikalı atı aldı, teşekkür bile etmedi değerli <laughs> dostlar. At gitti vallahi. Burada at gitti, bari mat edelim dedik şöyle. Ondan sonra can havliyle tabii doğru oynadığı zaman vaziyet bitikti arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani adam işte iki bin iki yüze yakın bir adam. Aa, net de alet geride ama işte kazandırmayan Allah <laughs> kazandırmıyor yani. Görüyorsunuz burada kaplan gibi oynadım. Nerede benim kaplanlarım vardı? Kaplanları adamın üstüne saldık arkadaşlar. Burada tabii savundu. Yani burada konumu iyi kazanç ama öyle kolay kazanılmaz bu oyun. Hemen bloke ettim tabii şu fili. Dedik zaten bir at aldı herif. Bari bu fil çıkamasın, biraz debelensin. Şimdi burayı sağlama alıyor kendince. Vezir biraz özgürleştiriyor. Efendim burada tabii ki F dört, F beş yarması. Tabii şey F beş, F dört yarması ama hemen olmuyor yani değerli dostlar. Burada buraları hemen açmamak lazım. Kapalı tutuyorum, ona manevra alanı vermiyorum. Şimdi bunu istiyor. Tabii ki onu ne yapıyoruz değerli dostlar? Çakıyoruz böyle. Efendim buradan bize herhangi bir atak gelmiyor. Sürerek de herhangi bir atak yok vesaire. Atak yok, batak var dedik. Burada evet şimdi vezirini arkadaş kendince güvenli bir yere geldi ama piyade gibi bir şey oldu. Yani vezir şimdi vezir bu. Vezir şu arkadaşlar, bu piyade yani. Her ne kadar ikisinin de vezir şekli varsa da biri piyade biri vezir. Evet burada diğer kalemizde arkadaşlar şimdi görüyorsunuz. Burada Stockfish ne derse desin hiç umursamayın. Alet de geride olsanız. Genelde ben terk etmeyenlere kızıyorum ama işte terk rakip kazanamayınca da işte kazanamıyor. Efendim şimdi bu zorlamayı gene yapıyoruz. Aa evet oraları zayıflattı. Yani şimdi bu zayıflatma olmamalıydı. Şimdi evet gene tempo vermiyoruz. Yani H beşe falan kaçarsak fil temposu, fil temposu falan filan gereksiz işlere girmeyelim dedik. Burada kale işte ne yapacak? Kale dublasyona buna basacak, üçlü basacak falan filan bir takım numaralar. Oo burada ben iyi duruma geçmişim. Enteresan. B beşle ben iyi duruma geçmişim. Aa B beşle alet düşüyor. Ben ne yaptım? Oynamamışım. Aa görmedim bunu. Vallahi görmedim. Adam buraya gelince ben bunu kaçırmışım. Bu beş, B beşi bekletiyordum uygun zamanda yaparım diye. Burada arkadaşlar B beşe parti bitiyor. Neyse. Fark etmez arkadaşlar. Alet. Evet burada. Yine hızlı gitti bu.
Evet, burada yardım ediyor. Şimdi veziri tamamen gömüyoruz arkadaşlar. Burada artık yani burada ver dedik efendim, vezir tamamen gömülüyor, görüyorsunuz. Buradan çıkmaya çalışıyor, başını çıkartmaya çalışıyor. Tabii ki hayır diyoruz, görüyorsunuz. Yani bu vezir orada kendini salacak. Buradan tabii gene fil düşürme var da önce dedik veziri gömelim, sonra dedik fili alırız dedik. Ha, çok enteresan bir oyun oldu. Aa, burada da bu sefer de beyaz kazanır diyor. Dur ya, bu ne biçim iş ya? Allah Allah. Burada bir yerde ben kazanıyordum. E tamam. Hmm. Vezir H üç. Hmm. Vezir H üç. Burada B beş diyor. Burada B beşe kazanıyorsun diyor. Burada bir iki piyade verdik çocuğa. Ne var yani? Atı görmeden veren bir iki piyade verse çok mudur dedik. Ee, B beş burada işte çocuk da bir şeyler aldı tabii. Efendim. Orada değerli dostlar artık bu solan bahçede. Tabii kale G altı falan beraber ediyor da yani stok fişe bakmayın siz. Burada biz onun işini bitiririz yani. O dört bin gücünde oynuyorsa beraberesini yapsın. Veziri görüyorsunuz tamamen gömdük. Ha burada tabii veziri bir, bir sürü bir şeyler verip veziri dedi özgür kılayım dedi. Bayağı bir bedel ödedi arkadaşlar burada. Hepsini topladık yani. Burada artık tamamen parti, parti biter oldu. Burada yani buradan şah deyip buraya geleceğiz. Bunu da alacağız. Daha, daha temiz ha G beşle bitireydin Ahmet Hoca diyor. Hani şu yürüyüşü yapaydın diyor. Ben şeyden korktum. Burada iki piyade var. Kale iyi yardıma geleyim ne olur ne olmaz parti zaten bitik dedim. Doğru, G beşte partiyi bitirir. Efendim bu da gene kazanç hamle. Kötü değil. Buradan bunu sürmeye çalışacak da değerli dostlar. Öyle, öyle çok kolay değil. Burada bağladık her şeyi. Efendim yine hafif üstün diyor. Efendim burada vurdu. Cinayet gibi bunaldı ama çocuk. Yani şimdi alet fazladan, alet fazladan böyle bir durumda oynamak gerçekten sıkıntılı bir durum. Burada tabii bundan sonrası için basit kazanç oldu arkadaşlar. Burada fil de gidiyor. Görüyorsunuz şu fil bir yani yüzü gülmedi şu filin. Yani şu fili dedim ya şurada piyon gibi yaptı. Bu fil nihayetinde düştü.
Efendim bundan sonra da artık parti kısa süre içinde. Ya burada da oynadı adam ya. Merdiven <laughs> matı oluncaya kadar da enteresan yani. Çocuk merdiven matı oluncaya kadar da oynadı. Ha evet, görüyorsunuz. Merdiven matı da oldu yani, Amerikalıyı da merdivenden ittik aşağıya. Evet, güzel bir oyundu değerli dostlar. Hoş bir oyundu. Keyifli seyirler olsun. Ufak tefek alet geride olsanız da at fil oynayın yani. Sıkıntı yok. Kazanabilirsiniz. Evet değerli dostlar, bu oyunumuzda Kanadalı ile oynadık. O da gene iki bin iki yüzlük bir vatandaş. Ondan sonra çok Kanadalı'yla çok kanlı bir oyun oldu. Acayip bir oyun oldu. Gene siyahlar bizde. Hep bize siyahları veriyorlar. Bunlar benim şah gambitinden bıkmış belli ki arkadaşlar. Yani bana beyazı verdiler mi patlatıyorum şah gambitini. Efendim bu sefer İngiliz gibi bir şey oldu. Bakalım. Burada evet merkeze aldı. Merkezde üstün duruma geçti. Yani eşit diyor da burada efendim ee, şu piyade biraz sorun yaşıyor. Dikkat etmek lazım. Şu an eşit gibi olsa da bunu oynamak zor yani. O yüzden şurayı dedim bari dedim hani buradan e, gelmesin, şu, şu vuruşu yapmasın. Evet, gördüğünüz gibi değerli dostlar. Evet, şu kareye at yerleştireceğiz. Bilinen temalar. At geliyor, yola çıktı. Hemen şimdi şu fil burada çalışmadığına göre nerede çalışacak? Evet, fil G yedi. Şimdi burada tabii F beşler falan var. Hemen değil. Rok inanılmaz acayip bir oyun oldu değerli dostlar. O buradan geliyor. Tabii yani şu an gelmiyor. O yüzden rokumu attım. Hazırlığını yaptı. Şimdi gelirim hocam dedi. Yok dedim, gelme dedim. Oralarda takıl dedim sen. Güzel. Yani merkeze kanattan vuruş. Bu şu an merkez merkezden açılmıyor. Kanattan yandan vuruyor. Evet, aynı şeyi de ona yaptım. Ne oldu burada? Atı güzel yere oturdu. Aynı güzel yer bende de var. Simetrik gibi. Arkadaşlar görüyorsunuz şu filler simetri, bu atlar simetri. At buradaydı, buraya zıpladı. Evet, yani büyük ölçüde simetrik bir durum. Ona yapıştırdım değerli dostlar. Orada herhangi bir şey barındırmam. At D dördümü geldim. O da aynı şekilde barındırmam dedi çocuk Kanadalı. Kanada yaprağı.
Efendim burada kanlı oyun devam ediyor. Burada şimdi bir anda inanılmaz. Yani şu merkez havaya uçacak. Şu garip yapı arkadaşlar havaya uçacak ve in-, inanılmaz kaos, kaoslu bir merkez olacak. Evet, ne yaptık görüyorsunuz. Bu kale burada çalışmıyor. Yani ne yaptık? Açık hatta geldik. Bilinen temalar. Burada iyi duruma geçmişiz. Bilgisayar bizi beğeniyor. Efendim burada basit numaralar. Fil D yedi. Evet, güzel. Bu, bu hamlesi de güzel. Ne diyor? Evet, şimdi burada, şimdi arkadaşlar burada. Ya bu çok da emin değilim bundan ya. Efendim burada işte bu darbeyi yedik. Bu darbeyi yedik ama aslında ben iyi kalıyorum bunda. Evet, burada C dört diyor arkadaşlar. Ben C dördün devamına da baktım da. Yani burada piyadeyi ver diyor. Efendim. Ha ben burada piyadeyi vermedim yani. C dört kırıyor. Şah diyorum kapatıyor falan ya da bunu kapatıyor. Vallahi ben burada C dördü sürmedim değerli dostlar. Buna patlattım. Kırdı. Şimdi C dört diyor, parti bitti diyor. Yani bunu sürüyoruz. Adam alıyor. Sürüyoruz. Yani şuradan veziri buraya daldırıyor. Şunu feda ediyor. Veziri daldırıyor buralara. Oradan şu geçer yardımıyla şu filin de önünü açıyor ama ben vallahi bu tabii on dakikada falan bunlar hesaplanmaz. Ben burada şu, şu darbe geleceği için vezirle almak zorunda kalıyorum. Bu gidiyor. İlkel bir şekilde bunu oynayınca tabii kötü kaldık. Demin iyiydik ya, kötü dediğimiz eşit. Kırdı, tamam. Burada işte benim bahsettiğim yer burası arkadaşlar. Şimdi şu o merkez bu merkeze dönüşür mü yani? Şimdi adamın iki geçeri oluyor. Burada direkt kazanç oluyor yani. Adam bunu doğru oynasa işimizi bitiriyor şurada. Az önce ben bayağı iyiyken, işi bitiriyorken şurada. Şurada mesela oyun nasıl dönüyor görüyorsunuz. Burada siyah kazanıyor diyor. Ve C dörde o riske giremedim yani. C dört kırıyor, şah diyorum X bir yere. Vezir buradan geliyor, H bire gelince buna geliyor falan. Bu fil güçleniyor. Bu fil güçlü. Vallahi o C dördü gördüm ama dedim hiç girilmez oralara. Bir de vezir düşer diye korktum. Ne oldu? Az sonra az sonra dedim iki geçer olsun. Benim de şurada üç geçerim olsun. Ya nasip ya kısmet dedik. Buradan evet. Burada şimdi B beş aklıma geldi dostlar.
Vallahi B beş aklıma geldi. Yaptım mı B beşi? Ha yok şu, evet. Şimdi ben B beş yapınca vezir değişmek istemedim. Aslında güzel yapılabilirdi. B beş şah derse işte kırıyorum. Kırarsa bunu enseliyorum. Dedim yani şurada üst üste biniyor piyonlar. Sürüyorum. Gerçi tempom da var. B beş oynanabilirmiş. Biz de aşırı temkin potemkin yapmışız. Bir de rakip doğru E beş E beşle gelmedi. Şimdi, şimdi bir daha tuttuk. B beş geliyor. Evet dostlar, görüyorsunuz şimdi şu piyadelerin durumu. Eze eze gelir filleri. Burada B beşimi çaktım artık. Burada kalite ver diyor bilgisayar. Yani kalite verse oyun devam edecekti. Bir anda ezildi arkadaşlar burada çocuk. Kalite vermedi. Vezir E iki kaçtı. İkinci varyanta görmüş. Ya burada kalite verse kazanç diyordu. Onları kim görecek ya? Biz de demin kazanıyorduk. Vezirle daldırsaydık. Şah kanadına. Evet, açmazımızı aldık. Görüyorsunuz şimdi şöyle bir şey. Sür sür. Efendim şimdi evet, bu güzel bir hamle görüyorsunuz. Şimdi bir de buradan gelecek falan. E ne yaptık şimdi? Süreceğiz, bir daha süreceğiz. Çaprazı açıyoruz. Burayı kaderine bırakıyorum dostlar. Yani şimdi adam buradan akıp geliyor. Burada iki tane nehir var. Bu efendim Mississippi, <laughs> bu Nil. Hangisi daha büyüktü, Mississippi mi Nil mi? Şimdi adam buradan saldı. Nehiri saldı değerli dostlar. Burada aleti verdik artık. Yani burada Amerika şey Kanadalı'ya bir fil hediye ettik. Şimdi artık e, hediye etme sırası ona geldi. Ben temizledim. Yani bir alete üç piyon. Burayı saymayın. Bu açılmaz kolay kolay. Eşitlik diyor burada da bunu, bu piyonları durdurmak çok zor. Yani şimdi burada fil var, vezir var. Yani tahtada dört tane taş var. Hepsi çok güçlü yerde. Artı bir de üçlü bir e, efendim piyon yürüyüşü var vezire doğru. Yani burada e, bilgisayar eşit meşit derse de gülüp geçin değerli dostlar. Şimdi hemen zaten üstünlük ufak ufak başladı. Kaleyi ne yaptı? Burada göğüsleyecek bizi. Tabii biz ufaktan bir sürdük. Geliyoruz. Şimdi süreceğiz. Ee, kasalayacağız. Açmazda yakalayacağız çocuğu. Açmazdan çıktı. Güzel. Burada değişelim abi diyecek. Dedik tempolu girelim. Burada bize numara çekiyor değerli dostlar. Açmazdan. Şimdi burada açmaz savaşları var.
Burada e, tabii o sürüşler olunca bir takım numaralar çıkacak satrancın doğasında. Şimdi o beni açmaza alıyor, görüyorsunuz. Şimdi ben onu açmaza alıyorum. Yani şimdi şöyle de bir şey var tabii. Hani eğer buradan kaleyle vurursak, e, kaleyle vurursak vezirini feda ediyor. Kırarsak pat bizim veziri indiriyor. O yüzden ne yaptık? Açmaz aldık. Efendim bu çocuk ne yaptı? Evet, bunu sağlam olarak bir daha tuttu ve yedek piyon geliyor arkadaşlar. Çok enteresan bir yapı. Yani şu piyon yapısı mucizevi bir şey. Bunlar tabii on dakikada falan hesaplanmaz arkadaşlar. Şimdi burada vurdu. Tabii şah deyince de efendim burada terk etti çocuk. Çok güzel şey bir oyundu. Çok keyifli bir oyundu. Özellikle kaos buradaydı arkadaşlar. Yani şuradaydı kaos. Bilgisayar şeyden bahsediyor. Yani şu kazanç dediği burası değildi ya, bir dakika. Ha burada burada J dört. Evet değerli dostlar, bunu öneriyor ya. Ben şimdi bu piyadeyi niye vereyim abicim dedim ya. Allah Allah, bir tane şah çekiyoruz, ne olacak ki? Dedik yani. Artı fil de kapatabiliyor adam, tempo mempo. Ha diyor buradan, oho kardeşim ya, bunlar. Eşitledi zaten adam. Demin kazanıyor diyordun. Ha burada fil B beş, özür dilerim, erken girdik. Erken girdik varyanta. Burada fil B beş, vezir B üç. Burada D üç arkadaşlar. Şah H bir. Yani şuraya gelirse ne oluyor? Çok kötü de. Fil D dört. O fil D dört buraya, buraya mat. Evet yani önce fil D dört, sonra fil G bir, sonra o vezir F iki mat. Çok güzel. Oraya gidilmez zaten o. Onu bir kere geç. Şuraya gel. Burada işte vezir F iki dalaylaması var. Ya bunu dedik, ne var tutar adam ya, bu burada bir şey yok ki. Bir tane geçerimiz var. Dağıldı piyonlar. Yani bunu insan evladı oynamaz yani. Şuradan tutsa ne var? Aa. Ha pardon ya, bir dakika, oradan değil, şuradan şuradan. Ha burada da kale varmış ya. Yok, tutamıyormuş ki adam ya. O yüzden mecbur. Fil E üç, vezir C iki değişelim diyor. Yani sen al demiş. Ee, vezir, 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 vezir.
Ha, bir dakika. Şunu kırmıyoruz tabii. Vezir E iki ver piyonu. Evet arkadaşlar, burada top çevriliyor. Yani ben o piyadeyi bu topu çevirmek için vermem yani. O hiç kusura bakmasın. Kaybedeceksem de piyadelerim bozulmasın, çöreğim bütün kalsın diye. Yani burada görüyorsunuz inanılmaz merkezin havaya uçmasına dair acayip bir oyun değerli dostlar. Şurada biraz daha inceleyelim. Ya şu B dört vuruşunu yani ben yapmaz dedim, hiç bakmadım bile oraya. Yani burada bu, bu çıkış hiç hoş bir çıkış olmadı burada. İyiydik. Yani F dört devam edecektik. Geçerimiz olacaktı. Yani bu F dört güzel. F dörde file dört kırılıyor. Yani geçer vermiyor. Güzel. Yani vezir C sekiz. Evet, o zaman da deminki olaylar olmuyor. Demin acayip olaylar oldu. Evet. Evet, burada çok kanlandı oyun. Şu B dört çok radikal hamleydi değerli dostlar. Yani hmm, enteresan. Yani ben buraya ne akla hizmet geldiysem herhalde burada bloke mi edeyim dedim. Şu geldi herhalde aklıma. Önce buraya gelirim, sonra buna buna gelirim, sonra bunu sürerim falan, fille desteklerim. Yani burada adamı dedim, burada oyalarım dedim. Olmadı bir fil veririz dedik. Verdik de fili. Ee, evet, güzel oyundu. Arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Keyifli seyirler olsun.